Sayın İbrahim Yumaklı'nın konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurunuz Sayın Bakanım.
Buyurun. Çok değerli yöneticileri, kıymetli basın mensupları, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sizler de hoş geldiniz. Türkiye Taşkın ve Kuraklık Yönetim Projemizin tanıtımını yapmak için bir araya geldik. Değerli misafirler, sel ve taşkın felaketi nedeniyle öncelikle Doğu Karadeniz bölgemizdeki 4 ilimizde etkilenen bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun diliyorum. Bu taşkınlar maalesef ki sıklıkla ifade ettiğimiz ve vatandaşlarımıza hatırlattığımız küresel iklim değişikliğinin madalyonun diğer yüzünde kalan kısmı. Bölgeye 1-2 ayda yağması gereken yağmur kısa bir zaman dilimi içerisinde yağdı ve bu tür üzücü hadiseleri maalesef gündemimize getirmiş oldu. Mesela Rize'nin geçmiş yıllarda Eylül ayı ortalaması metrekareye 261.1 milimetre olarak ölçülmüş. Ancak sadece 20 Eylül'de 129.4 milimetre ve 21 Eylül'de ise 116.2 milimetre olarak gerçekleşmiştir. Yani belirttiğimiz gibi geçmişte bir ayda gerçekleşen toplam yağış sadece 20-21 Eylül tarihlerinde 48 saat içerisinde gerçekleşti. Bu minvalde elbette belki mal kayıpları oldu ama şükrediyoruz ki son yaşanılan hadisede de herhangi bir can kaybı söz konusu olmadı. Bölgede yaraların sarılması için devletimiz tüm imkanlarıyla vatandaşlarımızın yanında olmaya devam ediyor. Ben tekrar geçmiş olsun diliyorum ve Rabbim hiç kimseye, hiçbir ülkeye, bizim ülkemizde olduğu gibi bu tür afetler yaşatmasın. Bizim ülkemizde de biz bir daha bu tür afetleri yaşamayalım. Değerli katılımcılar, sanayi devriminden sonrayı konuşuruz. Atmosfere salınan gazlar hava sıcaklıklarını etkilemeye başladı. Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli'nin 6. değerlendirme raporuna göre sanayi devriminden bugüne kadar dünya 1.1 santigrat derece ısındı.
Bu durum elbette bizim gibi Akdeniz havzasında olan ülkelerin tamamını çok ciddi bir şekilde etkiledi. Küresel iklim değişikliğine bağlı olarak anormal ve ekstrem hava koşullarını yaşamaya başladık. Birkaç rakam vermek istiyorum yine. Yağışlar mevsim normallerinin bu yıl için söylüyorum %26 ve geçen yılki yağışların %28 altında gerçekleşti. Yağış grafiği son 5 yılda 4 kez ortalamanın altında kaldı. Yağış rejiminde mevsimsel kaymaların olduğunu görüyoruz. Son 15 yılda da düzensiz yağışları. Nisan ayında -19 dereceyi bulan hava olayları yaşadık. Ancak Sinop, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon ve Rize çevrelerinde %20'nin üzerinde taşkın riski artarken Bartın, Zonguldak, Kastamonu, Düzce, Bolu, Bilecik, Sakarya, Bursa gibi illerimiz de orman yangınları açısından riskli bir bölge haline geldi ve risk değerlendirmelerinde bu şekliyle önümüzde duruyor. Hülasa son 10 yılı değerlendirdiğimizde kuzey bölgelerimizde sel ve taşkınlar, orta kesimlerde kuraklık ve dolu, güney ve kıyı bölgelerimizde de orman yangınlarına karşı büyük mücadele veriyor iken artık yeniden risk algımızı bir kez daha yeni normallere göre önümüze koyup planlarımızı buna göre yapar hale geldik. Bütün bu değerlendirmeler bize aslında iki zıt kavramı, taşkını ve kuraklığı getirmiş durumda. İkisinin de doğaya etkileri farklı ama sebepleri aynı, yani küresel iklim değişikliği. Son 23 yılda su ve sulamaya dair reel rakamlarla 3,4 trilyon lira kaynak aktararak 11 bine yakın eseri hizmete aldık. Peki ne oldu? Sulama ile alakalı, yani sulanan arazilerin miktarı %50 artmış oldu. Bu da verimlere yansıdı. Su depolama hacmimiz %38 arttı. Yıllık sağlanan içme suyu miktarı da 2,7 kat arttı. <clears throat> İnşallah 2025 yılı içerisinde 321 tesisi daha hizmete almış olacağız. Su depolama kapasitemizin şu an için söylüyorum 183 milyar metreküpe çıkarıldığını, kapalı sulama şebeke oranının %6'dan %38'e yükseltildiğini, Taşkın Erken Uyarı Sistemi TEUS'un halkımızı taşkınlara ve sellere zamanında uyarması konusunda önemli bir mesafe kat ettiğimizi ifade etmek istiyorum. Şu ana kadar bütün Türkiye çapında 533 uyarı sistemi tesis edilmiş durumda. Özellikle son taşkınlarda da bu uyarı sisteminin çok büyük önemini gördük ve özellikle yerel yöneticilerin, valiliğimizin, bu konuda valiliklerimizin vatandaşlarımızı zamanında tahliyesiyle büyük bir problemde engellenmiş oldu. Yine taşkınları tahmin etmek için Taşkın Tahmini ve Erken Uyarı Merkezi TATUM, bu da 2017 yılında kuruldu, geliştirilmeye devam ediyor. Ulusal Taşkın Tahmini ve Erken Uyarı TATUS sistemi, bu da yine geliştirilmeye devam edecek. Akım tahmin ve havza optimizasyonu atom ile taşkın riskinin azaltılması da yine adil bir şekilde suyun paylaştırılması metoduyla gerçekleştirilmiş olacak. Dünya Bankası ile birçok konuda projeler gerçekleştiriyoruz. Ben burada hem Hazine Maliye Bakanlığımıza hem de Dünya Bankası yetkililerimize çok teşekkür ediyorum. Bizim projelerimizi bizlerle beraber bizlerin ihtiyaçlarının tespitinden doğru anlaşılmasına kadar bu süreçlerin tamamını birlikte yürüttükleri için bu teşekkürüm. Özellikle son projeyle birlikte, yani Türkiye Taşkın ve Kuraklık Yönetimi projesiyle önemli bir kaynakta temin edilmiş oldu. 600 milyon dolarlık bir kaynakla ülkemizin dört bir tarafında taşkın kontrol tesisleri inşallah inşa edeceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Bakanımıza. Buyurun efendim.